Ay! Ay! Böyle bir vuruş olamaz. <laughs> Ay! Bu yukarıdaki ne yaptı? Gelmek zorunda. Hadi dostum, piknik bitti. Gerçeklerle yüzleşme zamanı. Gördüm. Ho! Adrese teslim headshot. Kimin buraya kadar sürünmesi lazım. Tamam. Arkamdan bot geldi. Gel. Oh! Ay! O ne? Klip al, klip al, klip al. Çabuk klip al. Çabuk klip al. O gördüm abi bak şurada. Görüyorum. Ben de görüyorum. Yolluyorum lobiye. Yolladım bir tanesini. Çok Mübarek Çok gitti. ben gitti. bir daha oynuyorum. diğerini diğerini yolluyorum. Diğerini lobiye yolladım tamam. İkisi lobide. Tamam abi şurada açıktan gelenler var. Oğlum lobinin kapısını açık tutun daha gelecekler var çünkü. video çekmeye çalışıyorum. Neden böyle oldu? Kardeşim sen be... Gerçi tümünü kapattık dur. Ben şu sorunu ortadan kaldırmaya geliyorum. Dur bir dakika. İnşallah ölmezsem. Ölmezse kalırsam bu video ya, siz sizde gelsin. O ne? Bir tane de Şöyle ikinci Oy ben de ölüyordum. Vallahi ben de ölüyordum dostlar. Ne lan var, ne var? Ne şey lan neymiş? Hop şimdi. şimdi... Hop canım. <laughs> Kanka. Of, adamın adamın merdiven süresini hesapladım. Bana ne, no! Merdiven süresini hesaplayıp şuradan vurdum bak. Bana ne? Evet, abi adam vuruyor abi. Bir dakika. Yani ben midin bize sıkan eşeğimin sıpası. Nerede adam? Yukarıda adam gidiyor. 3, 2, 1. Oynanıyor. Çok iyi. Çok iyi. Diğeri nerede? Ne yaptım? <laughs> vuruş çattı şey yapıyor. Dersine. Az bekle. Geliyorum. Neredesin? Seni alan tarama tek... Hadi. Hop! Gülümse! Kozmik fotoğrafçılık. Her türlü vesikalık ve biyometrik fotoğraf. Bunu da temizledik. Uzaktan bir adam geliyor. Dursana bir. Bir resmini çekeyim. Dur dur dur. Hop! Oh man! Kaç metre Allah'ım. Kaç metre be kardeş. Vallahi Fizan'a kadar vurduk ha. Gerçekten bayağı bir uzak noktadan bulduk. Bounty Hunter at your service. Başladılar iş. Asım galiba araba Aynen 310 tarafı köprü tarafından araba geliyor. Headshot yedi bir tanesi. Sen. Sen. Akrep ah, de vuruyor ortalık. Akrep de vuruyor. <laughs> Manyak psikopat. Kanka alana açık girecekler şimdi girdiler. Akşetle vuruyor. Ersin <laughs> neymiş? Ay iyi bastım onu. Hili bastım. Hili bastım kanka. Kanka çok arkada, çok arkada. Şurada bir yerde, şurada bir yerde. Ad tamam. Ana. Ulan arabayı patlatsam araba ölecek ha. Hadi. Wow. İşte bu. Tam da bunu bekliyordum ya. Kaç yüz metre orada biliyor mu? 458 metre arkadaşlar. Renderlam Kadir. Güzel güzel oynadı. Biraz da ben kötü oynadım falan. Oğlum bir darlamayın. Şu bataklıktan bir çıkarsam ama. Hadi güle güle. Fatality. Lobiye selamlar. Kime vurulmuş? Silikliye vurulmuş. Güldür güldür. Zabara Şimdi gelenlerimiz var. Evet, gelenimiz var. Var. Oh. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yap? Siz geri zekalı mısınız? Aa, Dilana'yı sattılar. Bir dakika. Oha! Kaç petlerin vurdum lan onu? Aman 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 yeriz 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 ne yapan yeriz Dilana'yı sattınız bu böyle olmaz Dilana'yı satmayacaktınız arkadaşlar Kendinize gelin. Oyunun bakına bak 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 bak. O oh, bak, bak ikinci bak. Bak altta ikinci de bak. Sola geçti. Görüyor musun? Aha. Görüyor musun? Aha. Oy. O neydi abi? O neydi öyle? O ne öyle? Tamam. Ben oraya bomba gönderiyorum. Ben de yolluyorum. Patlayacak büyük ihtimal. Buna patlar. Oho! Hayır basalım mı? Basalım abi patlamadı. Oh my shit! Oh my god! Oh my Oh my god! Oh my god! Olum bir vurdum şey. motorlu... Oh be sakal tıraşı. Bak yan çiziye. Oo vurdum. Hareketlere bak ya. Fatality. İsteyeceğim. Beni görmeyecek şekilde. Geliyorum. Çıkma. Çıktı. Hadi bakayım. Quick. Duvarın dibinde küçücük bir kafa. Ve sis arkasından. <laughs> Aa ama bombam yok ya. Neyse vuralım. <laughs> Groza alıyorum. Araba geliyor. Motor daha doğrusu. Of be! <laughs> mükemmel bir atış diyor. Oh. <laughs> İnanılmaz bir vuruştu. Gerçekten inanılmazdı. What? Ne? Sen o adama havada zıplayarak havada mı? zıplayarak no scope headshot attım. <gülüyor> <gülüyor> Bu <yüzden. gülüyor> bir tane var İnanmak başarmanın yarısı derler arkadaşlar Çıkartırım, aha Kardeşim ben de ben daha ben daha istemezdim kardeşim. Ben daha istemezdim. Canlı, tamam. O zaman ben başlıyım. Yok abi. Ben baş. Canımsın Şöyle sıra da bir. Daha. Şöyle 2. Evet. Aha da bu da 3. Aha da bu. Da da bu. Ay Allah bak bu biraz kurnaz çıktı ya. ama maalesef kardeşim. Headshot ustası oldu.